Savcı arar mı?
Ya savcının kendi dosyasına yazacak kadar vakti bile yokken, bu kadar dosyayla uğraşıyorken kendisi zaten muhatap olacak kişiye bir tebligat çıkartır.
Avukat arar. Yani avukat arar. O da bir dava sürecindeyse.
İfadeye çağırıyorsa da huzurunda ifade alır. Gerekiyorsa da kolluğa yollanır. Karakolda ifadesi alınır. Ama bunun güncel olarak anlattığınız mevzuda biz telefon dinlemesine takılmış klasörlere baktığımızda bu işte hakim, savcı öyle bir senaryo kuruyor ki herkese aynı şeyler anlatılmıyor. Yani önden kişinin korkuları, işte daha önce açılmış bir ceza davası varsa hala derdeste diyor ki bu davanda da zaten bununla ilişkili bulundun. Kişi diyor ki bunu nereden bilebilir? Daha ben yeni gittim, daha yeni açılmış bir dava. Çünkü tüm verilerini alırken kişiyi öyle bir senaryo kuruyorlar ki o telefon dinleme kayıtlarında biz okurken şey diyoruz. Şu birinci eylemle 150. eylem arasında benzerlik görülmüş, kopyala yapıştır yapmışlardır diyoruz. Çünkü kişileri ararken aynı şeyleri birkaç kere farklı kişilere söylüyorlar. Yani toplu bir veri dolandırıcılığın bu kadar artmasının sebebi de kişiler tespit edilmesinde zorluk var. Çünkü VPN'le kişiler tespit edilemiyor.
Evet.
Cumhuriyet savcıları kişiyi tespit edebilmesi lazım ki sorguya çeksin ya da bir soruşturma başlasın. Dolandırıcılığın bu kadar günümüzde artması diğer suçlara göre kişi diyor ki suç işleyeceksem ve bunda yakalanmayacaksam, yakalanma oranım en azsa ben buradan ilerleyeyim. Çünkü diğer suçları işlediğinde delil varsa suç vardır. Şimdi bir ortada delil bulunamıyorsa şüpheden sanık yararlanma ilkesiyle kişi beraat edecek. Buradan bakılınca kişi tespit edilemiyor. Kişinin kim olduğu belli değil. Bunlar artık eskiden şahıslar üzerinden suçlar yapılırken şu an artık olaylar örgütsel açıya geldi. Çünkü işin içine yapay zeka geldi, bilişim sistemleri geldi. O yüzden Türk Ceza Kanunu nitelikli unsurlarından biridir. Bilişim sistemi kullanılarak dolandırıcılık ya da internet üzerinden işlenen suçlarda ceza artırılarak verilir. Çünkü bulunması daha zor, kişinin daha çok güvenilebileceği ya da gizliliği alınması gereken konular var.
Ben hemen
Araya ufak bir şey girebilir miyim?
Buyur, buyur hocam.
ben de hemen
Sizin dediklerinize ek olarak şimdi burada tespit edilemiyor. Edilen de mağdur oluyor.
Evet, evet.
Çünkü o VPN kullanıldığında başkasının IP'si alınıyor.
Şimdi tam başkasını açmışsın, ben şunu anlamıyorum. Şimdi mesela hani o 155 112 o daha spesifik bir şey söyledi ama hani daha zor olanı söyledi. Ama mesela beni bir normal hattan arıyor.
evet tamam.
Ve diyor ki ben işte avukatım, ben savcıyım, ben şuyum ya da bir alışveriş sitesinden bir yerden arıyorlar.
Aha.
Atıyorum. Diyor ki ben işte şunu satıyorum, bunu alıyorum ya da senin şu kadar borcun var falan.
Tamam.
Şimdi ben bunu görüyorum, bu sahtekar. Şimdi ben gidip buna dava açtığımda bu ceza alamıyor mu?
Alır.
Bakın ben size dolandırıcılar direkt ceza almaz diyemem.
Yani o zaman niye bu kadar kolay? Hani diyorsun ya kolay ceza alamıyor falan. Çünkü numarası belli, her şeyi belli bu adamın.
Ama yapılan numara klonlanmış mı?
Bankaya para yatırdığımda banka hesabı belli.
Şimdi işte
O numara gerçek mi?
Numara gerçek mi? Patates at mı?
şu an mesela sen de gözüken, şimdi telefonunu açtığında bir SMS olarak sana gelen şeyde kişinin numarasını tıkladığında gözükür değil mi? Bu tarz kişilerin baktığımızda bir numara da çıkmıyor. Yani sanal bir mesaj sana aslında geliyor. Şimdi bir suç duyurusunda bulunup sen bir mağduriyetini beyan edip bu gerçek suçların yakalanmasını istediğinde sana diyor ki devletimiz, tamam böyle bir dolandırılma olayı yaşadıysan seni dolandıran kişi kim? Sen nereden para yatırdın? Sana nasıl bir mesaj geldi?
Tamam var, banka hesabı var.
Sen bunların delil olarak sundun. Banka hesabı varsa kişinin tespiti zaten çok kolay. Bu tarz durumlarda zaten halklar şu an halk bizi izliyor.
Hayır, orada da bazı şeyler var. Sorularda var banka.
Yani
Oraya geldiğimizde banka olayı çok farklı.
Ya
Bankanın sahte banka sitesi de yapıyor.
ama yine de benim avukat olarak yine beni avukat olarak mutlu eden şey kişinin mobil uygulamadan havale işlemi yapmadıysa diyorum, o ayrı bir teknik konu.
mobil uygulaması ya da.
Normal IBAN'dan kişiye para gönderdiniz ve dolandırıldınız. Dolandırılma içeriğinde size bu IBAN'la ilgili yazışma var. Hani şu IBAN'a para gönder ve bununla ilgili bir deliliniz var. Siz dava dilekçenize gönderdiğiniz IBAN'ın dekontunu bankanızdan alıyorsunuz. Diyorsunuz ki ben bu kişi beni dolandırmıştır, hesap budur, bu hesaba para gönderdim. Şimdi hesabını kullandırtan kişiler de bunda yargılanıyor.
Kiralık hesap.
Kiralık hesaplar var. Yargıtayımız yeni güncel kararından önce bunların hepsine direkt cezayı veriyorlardı. Nitelikli dolandırıcılardan herkes şu an Yargıtay'da bir sürü dosya birikti bu şekilde. Çünkü hesaplarını kullandırıyor kişiler. Hesaplarınızı kullandırılmayın, suçtur, siz ceza alırsınız. Bunu da önden anlatayım.